Selam, bugün 12 Mayıs 2024. Belli başlı Kur'an çevirilerini inceleme demeyeyim de tanıtacağım video serisine Halis Bayancuk'un çalışması olan Tevhid Meali ile başladım. İlk video olduğu için seri hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu bir inceleme değil, tanıtım serisi olacak. Çünkü bir çeviriyi hakkıyla incelemek için üzerinde en azından 5-6 ay sıkı çalışmam lazım ki böyle bir vaktim yok. Benzer nedenle bu seride tüm Kur'an çevirilerini ele almam da mümkün değil. Çünkü tanıtabilmem için bir çeviriyi hızlı da olsa okumuş olmam lazım. Bu nedenle bu seride sadece benim okuduğum belli başlı çeviriler olacak. Ve öncelikle beğenmediğim noktalarla başlayacağım. Bayancuk'un çevirisine çok temel bir itirazım var. Ayetlere anlam verilirken elbette diğer ayetlerle de ilişki kuruluyor ama hadislere bol miktarda atıf yapılmış. Bu atıflar bazen dipnotlar şeklinde karşımıza çıkıyor. Mesela Fatiha Suresi 7. ayette geçen ibareler hakkında sünnet, gazaba uğrayanların Yahudiler, sapkınların ise Hristiyanlar olduğunu belirtmiştir gibi. Ama rivayetler sadece dipnotlarda karşımıza çıkmıyor. Pek çok ayete verilen anlam bazı rivayetlere dayanıyor. Takip edenler bilir, dinde tek kaynak Kur'an'dır dediğim için hadisleri baz alan bir Kur'an çevirisi zaten benim açımdan geçer not alamaz. Çünkü ben bu rivayetlerin ayetlerin bağlamına sızarak ayetlerin anlamını tahrif ettiklerine inanıyorum. Bu çeviride de benzer durumları görüyoruz. Talak suresi 4. ayetteki lem yehidne ibaresi henüz adet görmeyenler diye çevrilmiş. Mesela esbabı nüzul etkisiyle verilen bu anlama göre Kur'an'ın henüz adet bile görmeyecek kadar küçük çocuklarla nikah ve zifafa izin verdiği anlamı çıkartılabiliyor. Nisa 127'deki yetamen nisa ibaresine yetim kadınlar anlamı verilerek gramer alt üst edilmiş. Peş peşe geçen iki ayet Nisa 24 ve 25'teki muhsanat ibarelerinin birine evli, diğerine hür kadın anlamı verilmiş ve bence ayetlere bambaşka anlam verilmiş. Örneklere boğmayacağım, benzer çok durum var ve konumuz bunlar değil diye detaylarına inmeyeceğim. Merak edenler kanalımdaki ilgili videolarıma bakabilirler. Ama bu anlattıklarımın hiçbiri bu çeviriye has sorunlar değil. Hadislerin etkisiyle yazılmış bir Kur'an çevirisinde olmasını beklediğimiz sorunlar ve günün sonunda tüm bunlar benim yorumum. Tam tersini düşünüyorsanız, yani Kur'an Resul'e vahyedildi ve Resul'ün görevlerinden biri de Kur'an'ı açıklamaktı. Kur'an'a doğru anlam vermek isteyen birinin öncelikli bakacağı yer hadisler olmalıdır. Ayetlerin iniş sebepleri olmalıdır. İlk nesilden bize gelen bilgiler olmalıdır. Bunlar göz ardı edilerek Kur'an'a anlam vermek yanlıştır diyorsanız benim eleştirdiğim hususlar sizin için geçersizdir. Meal tanıtım serime Bayancuk'un çevirisiyle başlama nedenlerimden biri de bu. Çünkü ülkemizde dinde tek kaynak Kur'an'dır diyenlerin sayısı son derece az ve ezici çoğunluk Kur'an'ın hadislere uygun yorumlanmasını doğru buluyor. Kanalımı takip edenler içinde hadisleri benimseyen azımsanmayacak kadar kişi var.
Şayet böyle bir çeviri arıyorsanız bence bu çeviriye kesinlikle bakmalısınız. Peki onca çeviri arasında neden bunu seçelim derseniz. Öncelikle akıcı bir dille yazılmış olması derim. Zaten çeviriye ekrana da yansıtıyorum. Tevhidmeali.com adresinden de ücretsiz ulaşabiliyorsunuz. En iyisi burada biraz zaman geçirin ve dilinin size uygun olup olmadığını kendiniz kontrol edin. Ama ben çeviriyi neden akıcı bulduğumu birkaç başlık altında izah etmeye çalışacağım. Öncelikli olarak günümüz Türkçesiyle yazılmış. 2. Kelime seçimleri de bana çok dengeli geldi. Bunu biraz açmam lazım. Bir metni bir dilden diğer bir dile çevirmek zaten kolay değil. Bir de Kur'an'dan bahsediyoruz. Hem 1400 yıllık tarihi bir metin hem de kutsal bir metin. Allah'ın sözü, ciddi davranmak lazım. Üstüne Türkçenin ve kültürümüzün de bazı problemleri var. Dilimize pek çok sözcük Arapçadan geçmiş ve bunların bir kısmı Kur'an'da da kullanılıyor. Kur'an'da geçen bu ibareler için bunlar dilimizde de kullanılıyor, o zaman aynen bırakalım diyemezsiniz. Çünkü dilimize geçerken anlam daralmasına veya genişlemesine uğramış olabilir, anlamı değişmiş olabilir. Bunları olduğu gibi bırakırsanız okuyucu yanlış anlayabilir. Yani burada hangi ibareleri Arapça asıllarıyla bırakacağım, hangilerine Türkçe karşılık vereceğim alması zor bir kararla karşı karşıyasınız. Kelime seçimleri Edip'ten de, Ali Rıza Sefa'dan da, Erhan Aktaş'tan da daha iyi geldi bana. Karşılaştırmaları kasten hadisleri baz almayan çeviriler üstünden yaptım. Ama bu benim yorumum tabii. Mesela Edip'in çevirisinde kulağımı tırmalayan pek çok sözcük Z kuşağı için daha anlaşılırmış. Konuştuğum gençler öyle diyorlar. Burada da tercih sizin. Dediğim gibi en iyisi sitede biraz zaman geçirin ve dili size uygun mu değil mi kendiniz karar verin. Akıcılıkla ilgili değinmek istediğim üçüncü ve daha önemli husus da şu. Kur'an'ın kendine has bir üslubu var. Arapçada hazif denen eksiltili cümle kullanımı çok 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 yoğun mesela. Aslında bu sadece Kur'an'a has değil, klasik metinleri okursanız onlarda da benzer durumun olduğunu görebilirsiniz. Bağlamdan zaten anlaşılıyorsa bir husus metne yazılmıyor, o o zamanın üslubu diyebiliriz. Bunun bence pek çok avantajı var. Fakat bu tür metinleri okumak zihni biraz yoruyor. Sürekli düşünmek, odağınızı hep metinde tutmak zorundasınız. Bu tür metinler sizi sürekli yorum yapmaya, bir nevi katılımcı olmaya zorluyor. Kur'an'da zamir kullanımı da epey fazla. Bağlamda kimin kastedildiği belliyse zamir kullanılıp geçiliyor. Siz de sürekli tercih yapıyorsunuz. Şurada şu zamirle kastedilen şu kişi olmalı çünkü diye. Yani böyle bir metni dikkatsizce okuyarak anlamanız imkansız, ancak bu üslup günümüz dünyasında düşünmemeye alışmış okuyucu için çok zorlayıcı diyebiliriz. İşte bu çeviri bir nevi sizin adınıza düşünüp dolgu cümleleriyle bağlantılar kuruyor. Yusuf suresinin baş tarafından okuyalım. Ne demek istediğimi daha iyi göreceğiz. 12. surenin 3. ayeti. Biz vahyettiğimiz bu Kur'an vesilesiyle sana kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Oysa hiç şüphesiz bundan önce bu kıssalardan habersizdin. Hatırlayın.
Hani Yusuf babasına, babacığım ben rüyamda 11 yıldız, güneş ve ayı gördüm. Evet, onları bana secde ederken gördüm demişti. Kendi adıma ben bu tür eklemelerin olmamasını tercih ederdim ama çok büyük bir çoğunluk. Özellikle de Kur'an'a vakıf olmayanlar için bu eklemeler metnin akıcılığını arttırıyor. Yani bu bir tercih ve üzülerek söylüyorum, daha büyük kitleye hitap etmek istiyorsanız doğrusu da bu. Ancak benim için olmazsa olmaz bir şey var. Bu eklemeler parantez içinde yapılmalı. Okuyucu hangisi Kur'an ayetindeki ibarelerin çevirisi, hangisi çevirmenin yorumu ayırt edebilmeli. Maalesef çoğu çeviride bu tür eklemeler paranteze alınmadan yapılıyor. Bu yüzden de insanlar ayette olmayan ibareleri ayırt edemiyor. İşte Bayancuk buna elinden geldiğince dikkat etmiş. Mesela Yusuf Suresi 4. ayeti, biraz önce okuduğumuz ayeti, aynı ayeti paranteze karşı olmakla övünen Yaşar Nuri Öztürk'ten okuyalım. Bir vakit Yusuf babasına şöyle demişti. Babacığım ben rüyada 11 yıldızlı güneşi ve ayı gördüm. Arapça orijinalinden kontrol etmeyen biri ayette rüya ibaresi geçiyor zanneder. Halbuki geçmiyor. Nitekim Bayancuk rüyamda ibaresini paranteze alarak bunu ifade etmiş. Tabii şunu söylemiyorum, bu çeviride istisnasız bütün eklemeler paranteze alınmış demiyorum ama en azından çevirmenin buna özen gösterdiği belli. Kısaca tevhid meali anlaşılır, güncel bir Türkçeyle ve akıcı bir dille geleneğe bağlı bir Kur'an çevirisi okumak isteyenler için birebir ama daha da önemlisi görebildiğim kadarıyla bu çeviri vaat ettiğini yerine getiriyor. Size hakim geleneğin yorumunu vaat ediyor ve onu veriyor. Bu bağlamda çevirisine baktığım ayetlerden biri de Hacc Suresi 15. ayettir. Bu çeviride de Hacc Suresi 15. ayete baktım. Okuyalım. Kim de Allah'ın ona, yani parantez içinde Nebi'ye, dünyada ve ahirette yardım etmeyeceğine inanıyorsa. Öncelikle Nebi nereden çıktı? Lütfen ayetin öncesini sonrasını okuyun. Bağlamda bu zamirle Nebi'nin kastedildiğini ifade edecek en ufak bir şeyi ben göremedim ama dediğim gibi bu Halis Bayancuk'un bir hatası değil. Çünkü gelenek bu ayeti Nebi ile ilişkilendirmiş. Bir kere onun yapacak bir şey yok. Neyse, devam edelim. Kim de Allah'ın ona, yani Nebi'ye dünyada ve ahirette yardım etmeyeceğine inanıyorsa, ne yapacakmış böyle inanan biri? Göğe bir araç uzatsın, sonra da gökten ona gelen yardımı kessin. Nasıl kesecek? Mümkün mü böyle bir şey? Neyse, sonra da baksın bakalım bulduğu bu çare, yani gökten o yardımı kesmek, İslam'a ve peygambere karşı öfkesini gidermiş mi? Ya Allah aşkına bu cümle anlamlı mı ki sonraki ayet biz Kur'an'ı böylece apaçık ayetler olarak indirdik diye devam ediyor. Açıkçası Nebi bu cümleyi müşriklere bu şekilde okusaydı, müşrikler ayeti bu şekilde anlasaydı ya muhtemelen dalga geçerlerdi. Nasıl göğe çıkacağız, nasıl keseceğiz diye. Ama Aynı ayete bir de Edip'in çevirisinden bakalım. Kim Allah'ın dünya ve ahirette kendine yardım edemeyeceğini sanıyorsa göğe, parantez içinde Tanrı'ya doğru yönelsin ve sonra umut bağladığı diğerlerinden umudunu kessin de uyguladığı bu planın kendisinin canını sıkan her şeyden kurtarıp kurtarmadığına bir baksın. Bakın burada anlamlı bir paragraf var. Yani konu Nebi'ye filan bağlanmamış. Allah'tan ümidinizi kesmişseniz Allah'ın dışında bağlandıklarınızla bağınızı kesin ve Allah'a yönelin. Canınızı sıkan şeylerden kurtulup kurtulmadığınızı kendinize bakıp görün diyor. Nitekim kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bunu biliyoruz zaten. Ama işte hakim geleneğin yorumlarını istiyorsanız böyle tuhaflıklara da hazır olmanız lazım. Neyse biz kendi konumuza dönelim. Temel bir eleştiri, daha doğrusu bir durum tespiti daha. Her meal aslında çevirmenin anlayışını yansıtır. Kişi dini nasıl anlıyorsa ona uygun yorumlanmış bir Kur'an çevirisi okursunuz. Bu bağlamda tevhid mealinin tırnak içinde selefi anlayış diye bilinen anlayış ışığında bir Kur'an yorumu olduğunu unutmamanız lazım. Mesela Yusuf suresinin 40. ayetinde Yusuf peygamberin zindan arkadaşlarına yaptığı konuşmaya bakalım. Sizin onu bırakıp da ibadet ettikleriniz ancak sizin ve babalarınızın koyduğu, Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği bir takım isimlerdir. Hüküm yalnız Allah'ındır. O kendinden başkasına kulluk, ibadet etmemenizi emretmiştir. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Konunun önemine binaen buraya bir dipnot konulmuş ve bu konuşmadan bazı dersler çıkartılmış. Bunlardan biri de şu. C. Hükmün, yasamanın, kanun yapmanın yalnızca Allah'a ait olduğuna inanmak ve buna göre yaşamak bir lüks değil, İslam inancının olmazsa olmaz esaslarındandır. Ya bu bağlamda Yusuf peygamberin hüküm yalnız Allah'ındır derken kastettiği şey bence bu değil. Konumuz bu olmadığı için detaylara girmeyeceğim ama ayetlerin önünü sonunu okursanız, hatta surenin tamamını göz önünde bulundurursanız bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Fakat Bayancuk'un bu konudaki anlayışı o kadar keskin ki bağlamda başka bir şey kastedilse de sırf hüküm sözcüğü geçtiği için ayeti bu şekilde anlıyor. Yapacak bir şey yok. Tabii kişinin kendi anlayışını çeviriye yansıtmaması gerekir diyorum ama bu çok da kolay bir şey değil. Benzer durum arkadaşım diye örneği ondan veriyorum. Edip'in çevirisinde de var. Muhtemelen ben de bir Kur'an çevirisi yapsaydım ne kadar dikkat edersem edeyim kendi anlayışımı illa çeviriye yansıtırdım. Hoş, bu örnekte çeviriye bir müdahalesi yok Bayancuk'un. İşte burada hükümle kastedilen ne olduğuna dair yorumu dipnotta vermiş. Ama her zaman öyle olmuyor. Bazen çevirmenler kendi anlayışlarını direkt çeviriye yansıtıyorlar.
Ona dair de biraz tersten iki, daha doğrusu 3 örnek vereceğim. Maide Suresi 44. ayetin baş tarafıyla başlayalım. Şüphesiz ki Tevrat'ı biz indirdik. Onun içinde hidayet ve nur vardır. Allah'a hakkıyla teslim olmuş olan nebiler o kitapla Yahudi olan kimselere hükmeder. Şimdi bu kısım ekranda dursun. Aynı çeviriye bir de hadislerin etkisinde kalmadan yapılan çeviri denince akla ilk gelen isimlerden olan Edip Yüksel'den bakalım. Müslüman peygamberler onunla Yahudiler arasında hüküm veriyorlardı. Aradaki en büyük farkı muhtemelen gördünüz. Bayancuk hükmetmek fiilini geniş zaman çevirmiş ama Edip geçmiş zaman. Sadece Edip de değil. Mesela Erhan Aktaş'a bakalım. O da hadislerin etkisinde olmadığını belirten Kur'an çevirmenlerinden biri. Nebiler hüküm veriyorlardı. Ben açıkkuran.com'da olan 20 Türkçe çeviriye baktım. İstisnasız hepsi fiili geçmiş zaman olarak tercüme etmiş. Neden onca insan geçmiş zaman çevirirken Bayancuk geniş zaman çevirmiş diye sorabilirsiniz ama bence soru yanlış. Çünkü ayette geçen fiil yahkumu geniş zaman, yani zaten doğrusu geniş zaman olması. Bayancuk'un çevirisi doğru. Asıl sorulması gereken neden onca insan geniş zaman olan hükmeder fiilini geçmiş zaman olarak, yani hükmederdi diye hatalı çevirmiş. Bu bir zan belki ama benim tahminim şu. Muhtemelen çevirmenler en azından bir kısmı ayetin indiği zamana dönüp peygamberin ayeti okuyunca nasıl anladığını hayal ettiler. Müslüman nebiler Yahudiler arasında Tevrat'ta hükmeder. Peygamber ayeti böyle okursa diye düşünmüş olabilirler. Müslüman nebiler Tevrat'ta hükmeder. Resul ben de Müslüman bir nebiyim. O halde Yahudiler arasında Tevrat'la hükmetmeliyim sonucunu çıkarabilirdi. Ama bu olamaz. Peygamber Yahudiler arasında tahrif edilmiş Tevrat'la mı hüküm verecek? Bu olsa olsa eskiden nebiler Tevrat'la hüküm verirdi. O eskiden de diyor olmalı gibi yorum yapmış olmalılar. Dediğim gibi bu benim bir tahminim sadece. Ama hatta bu durum o kadar ilginç ki bakın Mehmet Okuyan ayetteki fiilin geniş zaman olduğunun farkında, sözcüğü hükmederler diye çevirip parantez içinde di ekleyerek geçmiş zaman yapmış ama Bayancuk'un böyle bir bagajı yok. Aksine çevirisinin ön sözüne de aldığı bir hadise göre Yahudiler Resul'e zina eden bir çift getirmişler. O da sizin kitabınızdaki hüküm nedir diye sormuş. Yahudiler Tevrat'taki hükmü saklamışlar. Resul de Tevrat'ı açtırtmış ve demiş ki bakın şurada recim ayeti yazıyor ve zina eden çiftin recm edilmesini, yani ölene dek taşlanarak cezalandırılmalarını emretmiş.
Yani hadise göre Resul Yahudiler arasında Tevrat'la hüküm vermiş. Muhtemelen bu hadisi bildiği için Müslüman nebiler Yahudiler arasında Tevrat'la hükmeder cümlesi Bayancuk'a tuhaf gelmemiş ve ayetteki zamanı doğru yansıtmış. Her ne kadar bahsedilen recim hadisinin uydurma, en azından çarpıtma olduğunu düşünsem de sonuç değişmiyor. Onca çevirmen arasında bu ayeti sadece Bayancuk doğru çevirmiş. Ki bu tek örnek değil, Nisa suresi 159. ayette de Bayancuk bence çok isabetli bir çeviri yapmış. Ehli kitabın tamamı ölümünden önce mutlaka ona iman edecektir. Bağlamda kastedilen İsa. Ama şu dikkatinizi çekti mi? Parantez kullanıp İsa dememiş. Halbuki Bayancuk'un üslubu şu. Zamirle kastedilen kişilerin karıştırılmasından endişe ettiği an parantezle kastedilen kişinin kim olduğunu belirtiyor. Ama Nisa 159'a gelince bu tür bir parantez kullanılmamış. Ehli kitabın tamamı ölümünden önce mutlaka ona iman edecektir. Kimin ölümünden önce? İsa'nın ölümünden önce mi? Ehli kitaptan her birinin kendi ölümünden önce mi? Türkçe cümle öyle bir şekilde kurulmuş ki her iki şekilde de anlamaya uygun. Aynı ayete mesela Süleymaniye Vakfı'nın çevirisinden bakalım. Ehli kitaptan her biri kendisinin ölümünden önce ona, yani İsa'nın Allah'ın elçisi olduğuna mutlaka inanacaktır. Bakın hiçbir kafa karışıklığı yok burada zamir kullanımı açısından, farkında mısınız? Bu çeviriden okuyan herkes kastedilenin ehli kitaptan her birinin ölümü olduğunu anlar. Kimse ya acaba burada İsa'nın ölümünden önce kastediliyor olabilir mi diye bir soru sormaz bile. Çünkü çeviri buna izin vermiyor. Ama Bayancuk'un çevirisi iki şekilde anlamaya da müsait. Bayancuk bu ayetin çevirisini özensiz yapmış, yanlış anlamaya kapı aralamış diyebilirsiniz ama tam tersi. Çünkü detaylara girmeyeceğim. Arapça orijinal ibarede kullanılan zamir de tıpkı Bayancuk'un Türkçe çevirisinde olduğu gibi her iki şekilde anlaşılmaya da müsait. Ayet yani orijinal ibare ehli kitabın her birinin ölümünden önce diye de anlaşılabilir. İsa'nın ölümünden önce diye de anlaşılabilir. Tabi Bayancuk'la konuşmadım. Bu çeviriyi yaparken bunları düşündüğümü bilmiyorum. Sadece tahmin yürütüyorum. Fakat çevirisinde gördüğüm şu. Karıştırılma ihtimali hissettiği an zamirle kimin kastedildiğini parantezle belirten biri bu ayette bu yöntemi bırakmışsa bu dikkatsizlik değil, bilinçli bir seçimdir. Muhtemelen üzerinde epey kafa patlattı ve Kur'an'ın üslubunu aynen yansıtacak bu çözümü buldu. Bence doğrusu da bu. Kur'an cümledeki zamiri her iki şekilde anlaşılabilecek şekilde kurmuşsa bunun da kendine göre bir hikmeti vardır.
Çevirmen bence bu tür yerlerde Kur'an'ın üslubunu aynen yansıtmalıdır. Ama işte ne diyorum, her çevirmen kendi anlayışını çeviriye yansıtıyor. Hadislere göre İsa tekrar yeryüzüne gelecekmiş. Hatta bu hadislerin mütevatir derecesinde olduğunu söyleyen bile duydum. Özel olarak araştırmadığım için bunlar hakkında bir şey demiyorum. Ancak bildiğimiz şu, bu hadisleri benimseyen arkadaşlar bu ayeti de kendilerine bir delil olarak sunuyorlar. Şimdi siz hayır İsa geri gelmeyecek diye inanıyor olabilirsiniz ama öyle inanıyorsunuz diye ayeti inandığınız şekilde çeviremezsiniz. Ayet her iki şekilde anlaşılmaya müsaitse ama siz Süleymaniye'nin yaptığı gibi kendisinin ölümünden önce diyerek diğer mümkün anlayışı örterseniz bu kendi anlayışınızı Kur'an'a söyletmek olur. En azından Mehmet Okuyan'ın yaptığı gibi yapsalardı daha iyi olurdu. Bakın o demiş ki kitap ehlinden her biri kendi ölümünden önce ona, yani İsa'ya elbette iman edecektir. Bu anlamın ayetin metninden doğrudan çıkmadığını, kendi yorumu olduğunu çeviriyi okuyan biri anlayabilir. Tabi bunlar daha masumları. Edip Yüksel ve Erhan Aktaş'ın bu ayete verdikleri anlam tam bir facia. Mesela Edip demiş ki kendilerine kitap verilenlerden her biri ölümünden önce bu gerçeği onaylamak zorundadır. Hayda! Öncelikle Edip zamire verdiği anlamı sanki ayetin çevirisi gibi yansıtmış. Tamam, burada zamirle İsa değil de İsa hakkında bağlamda anlatılan gerçek kastediliyor diyebilirsiniz. Böyle algılayabilirsiniz ama bu bir yorum. Ve illa yazılacaksa tercihen dipnot olarak ama en kötü ihtimal parantez içinde yazılmalıydı. Fakat daha da beteri Edip de Erhan Aktaş da fiili inanmak zorundadır diye çevirmiş. Ama Bayancuk mutlaka iman edecektir diye çevirmişti. Hangisi doğru? Yine burada detaylara girmeyeceğim ama doğrusu Bayancuk'un çevirisi. Çünkü ayette geçen ibare le yu'minenne iman etmek fiili. Normalde geniş zaman ama ayetin başına ve sonuna gelen tekit lamı ile tekit nunu fiile temel iki anlam katıyor. Bir, o fiilin kesinlikle yapılacağını ifade ediyor ki Bayancuk mutlaka diyerek bunu çevirisine yansıtmış. İki, fiil her ne kadar geniş zaman olsa da tekit lamı ve tekit nunu fiili gelecek zamana hasrediyor. Ki ben gramer kurallarına da şüpheyle yaklaşırım. Çünkü bazen gramer kurallarının da uydurulduğu veya en azından bu kurallar üzerinde de tartışmalar olduğu olabiliyor. Görüyoruz böyle şeyler. Bu nedenle basit bir kod yazıp Kur'an'da tekit lamı ve tekit nunu geçen tüm fiilleri listeleyip tek tek hepsini kontrol ettim. Ve gördüm ki bu gramer kuralı doğru. Kur'an'daki istisnasız tüm kullanımlarda bu tür fiiller gelecek zaman şeklinde gelmiş. Yani Bayancuk'un burada da yansıttığı gibi.
Kısaca Edip'in ve Erhan Aktaş'ın verdiği yapmak zorundadır gibi bir anlamın verilmesi mümkün değil. Benzer şekilde Şaban Piriş'in verdiği kitap ehlinden ölmeden önce ona kesin olarak inanan olursa o kıyamet günü onlara şahitlik eder anlamı da evet kulağa hoş geliyor olabilir ama ayette yazan bu değil. Konuyu toparlarsak. Videonun girişinde bu çeviriyi epey eleştirdim. Hatta yerden yere vurdun diyenler de olabilir ki bence eleştirilerimde haklıydım ama neden buna rağmen bu çeviriyi tanıtma ihtiyacı hissettim? Sadece geleneğe bağlı Kur'an çevirisi okumak isteyenler için değil elbet. Aynı zamanda benim asıl takipçi kitlem olan dinde tek kaynak Kur'an'dır diyenler için de tanıtmak istedim. Çünkü evet biz dinde tek kaynak Kur'an'dır diyenler, hakim geleneğin, hadislerin de etkisiyle bazı ayetlere nasıl hatalı anlamlar verdiğini biliyoruz ama bazı ayetlere de biz bazı hatalı ön kabullerimizden dolayı yanlış anlamlar veriyor olabiliriz. Bu nedenle Zümer Suresi 18. ayette de geçen onlar sözü dinler en güzeline uyarlar hükmü önemli. Elbette dinde tek kaynak Kur'an'dır diyen birinin bu çeviriyi öncelikli başvuru kaynağı olarak benimsemesi beklenmez. Ancak karşılaştırmalı meal okuyorsanız bence bu çeviri listenizde olmalı. Çünkü birbirinin kopyası onlarca çeviri okumak karşılaştırmalı meal okumak değildir. Karşılaştırmalı okuma yapacaksak bunu biraz zekice yapmalıyız. Birbirinden yöntem olarak ayrışanlar içinden nitelikli olanları seçmeliyiz. Burada bütün örnekleri göstermem mümkün değil ama gösterdiğim bu iki örnekten bir tanesi daha ileride göstereceğim inşallah. Ve başka pek çok detayda gördüm ki bu çeviri karşılaştırmalı meal okumak isteyenlerin kesinlikle listesinde olmayı hak ediyor. Videoyu kapamadan önce Bayancuk'un takipçileri muhtemelen diyecek ki ya Gürkan bir sürü şey anlattın ama en önemli hususu atladın. Çeviriye de adını veren tevhid kavramı. Bu çevirinin alameti farikası tevhidi, yani Allah'ın birliğini öncelemesi. Asıl buna değinmen lazımdı. Hayır, bunu unutmadım. Kasten en sona bıraktım. Gerçekten bu çeviride bir ruh var ve bu hissediliyor. Kur'an'ın Allah'ı merkez alan bir kitap olduğu malum. Buna rağmen öyle bazı çeviriler görüyorum ki yine çevirmenin din anlayışından dolayı elbet. Merkezde Allah'ın olduğunu pek hissedemiyoruz. Hatta neredeyse merkeze insanı alacakmış da o kadarına eli varmamış gibi öyle çeviriler bile var. Ancak bu çeviri böyle değil. Ve bunu Allah'ın varlığını, birliğini, onun özelliklerini anlatan ayetlerde değil, ilk bakışta farklı konudan bahsettiği düşünülen ayetlerde daha çok hissedebiliyoruz ki esas mesele de o zaten. Önemli olan bu ayrıntılarda bunu hissettirebilmek ki ben orijinal metinde bunun olduğu kanısındayım. Yusuf Suresi 24. ayetten bir örnek sunmak istiyorum. Andolsun ki kadın onu arzulamış. O da kadını arzulamıştı. Yusuf peygamberden bahsediyor.
Şayet Rabbinin açık burhanını görmeseydi Yusuf da arzusunun peşinden gidecekti. Böylece kötülüğü ve fuhşiyatı ondan savuşturduk. Çünkü o muhlas, arındırılmış, ihlaslı kılınmış kullarımızdandı. Ne var bunda diyorsunuz muhtemelen. Şimdi acele etmeyelim. Aynı ayeti bir de Mehmet Okuyan'ın çevirisinden görelim. Yemin olsun ki kadın ona eğilim göstermişti. Rabbinin delilini görmeseydi o da kadına eğilim gösterecekti. Bakın gösterdiği ibaresini paranteze koyduğu eklerle gösterecekti şeklinde getirmiş. Okuyalım bakalım bir numaralı dipnot için ne demiş? Ayetteki işte şu Arapça ibarenin sonuna secavent yani durak konulmaması gerekmektedir demiş. Çünkü Hazreti Yusuf'un o kadına yönelik herhangi bir arzusu vesaire yoktu. Buna göre ayetin o kadın Yusuf'a meyletmişti, Yusuf da o kadına meyletmişti şeklindeki tercümesi doğru olamaz. Bence doğrusu Bayancuk'un çevirisi ama bunu göstermek için dille ilgili bazı detaylara girmem lazım ki bu videoda bunlara girecek değilim. Zaten değinmek istediğim konu bu da değil. Bakın bu ayeti Bayancuk'un çevirisinden okuyunca bazı sonuçlara varıyorum. Yusuf kadını arzulamış ama Allah buna rağmen ona bir burhan gösterip onu fuhşiyattan korumuş. Hayda, ne yani Allah Yusuf'a torpil mi yapmış diye düşünebilirsiniz. Böyle düşünüyorsanız ya ne alakası var derim. Biz Allah haşa mesela Yusuf çok yakışıklı adam diye ona torpil yaptı mı diyoruz. Zaten ayetin sonunda gerekçe belirtiliyor çünkü Yusuf ihlaslı kullardanmış. Benim bu ve benzeri ayetlerden çıkarttığım sonuç şu. Allah'a kulluk o kadar da karmaşık, işin içinden çıkılamayacak, nasıl yapılacağı belli olmayan zor bir şey değil. Allah'ın bizden istediği şey temelde ona yönelmemiz. Her ortamda, her durumda. Bu kadar basit. Biz ona yönelirsek o da bize yönelir. Ama insanız. Bazen ayağımız kayabilir. Bazıları iddialı bir şekilde Yusuf'un kadına meyletmesi mümkün değil dese de neden mümkün olmasın? Sonuçta genç, bekar bir delikanlının, üstelik kendinden konum olarak yüksek bir kadının davetini reddetmesi kolay mı? Hepimiz insanız, duygularımızı kontrol edemediğimiz zamanlar olabilir. Ama biz hayatımızın genelinde Allah'a yönelmişsek, hayatımızın genelinde onu düşünmüş, onu öncelemişsek, zor zamanda, ihtiyacımız olduğu zamanda tam ayağımız kayacakken Allah da bize yardım eder. Nasıl eder? O bir yolunu bulur elbet. Ancak her şeyi kendi elimize, kendi kontrolümüze almaya çalışırsak, her şeyin müsebbibinin biz olduğu vehmine kapılırsak, duygularımızı bile kontrol edebileceğimizi zannedersek, zaten bunun temelinde kibir de var bence, ummadığımız yerden gol yiyebiliriz. Şimdi ben hep ne diyorum, özellikle de yeni Kur'an okuyan kişiler için, dili size uygun bir çeviri seçin ve hızlıca okuyun diyorum. Bu genel yapıyı anlamak için çok önemli. Bence Bayancuk'un çevirisini hızlıca okursanız ne kastettiğimi daha iyi anlayacaksınız. Tabii muhtemelen bu yorumumdan dolayı pek çok kişi beni eleştirecek. Belki de bana fabrika ayarım dolayısıyla Böyle geliyordur ama ben bu anlayışa çok daha yakınım ve size de tavsiyem antenlerinizi kapamayın. Diğer görüşe de, diğer görüşlere de en azından zamanınız varsa tabii bir bakın. Tevhid konusuna dönersek, evet bu çeviri bu konuya gerçekten özen göstermeye çalışmış. Ancak Kur'an'ın da bildirdiğine göre şeytan değişik yönlerden yaklaşacak ve Allah'ın doğru yolu üzerinde durarak insanları saptırmaya çalışacak. Ben burada bunun izini gördüğümü zannediyorum. Çevirinin adı tevhid meali olsa da çeviride Allah Resulü'nün hüküm koymada Allah'a eş koşulduğu bir anlayış ön planda. Bu bağlamda maalesef çeviri adını hak etmiyor. Elbette bunu dedim diye Bayancuk'un takipçileri bana muhtemelen çok kızacaklar ama onlara da aynı şeyi söylüyorum. Bence antenlerinizi kapatmayın çünkü haklıysam durum epey kötü. Mesela uydurulan haramlar, Kur'an'a ve hadislere göre haram yiyecekler isimli videomu izlemenizi öneririm. Ama lütfen bu videoyu cevap vermek için, yanıtlamak için, çürütmek için değil, anlamak için izleyin. Ve ne dediğimi lütfen düşünün. Acaba siz Allah Resulü'nü hükümde Allah'a ortak koşuyor olabilir misiniz? Bence bu video bu konuda güzel bir örnek. Evet, konumuza dönersek Kur'an çevirilerini tanıtacağım serinin ilki buydu. Serinin bir sonraki videosunda inşallah İhsan Eliaçık'ın çevirisini ele almaya çalışacağım ama video ne zaman gelir buna söz vermiyorum. Umarım bu seri faydalı olur. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.